Bas sen ya, gözükmeyelim boş ver.
Araba testinde bugün.
Bütün arabalarım burada.
Ben dua ederim bilmezdim buraya. Allah seni kahretsin. Arkadaşlar bu videonun sonunda net ölüm var gibi. Allah seni kahretmesin, yavaş. Evet.
Daha dur bir şey yapmadım ya, gaza dokundum sadece.
Ya tamam oğlum, benzin gitti zaten.
Ya kaç parası vereyim alalım ya. Amma konuşma.
Aa, kalp krizi. Yavaş git, yavaş git. Aa, millet bize var ya, polisi bir arasa bir göte geliriz.
Hiçbir, hiçbir şey olmaz.
Cezayı sen ödersin.
Öderim, ne olacak ya?
Ay midem bulandı, kusacağım galiba.
Cezayı mı ödemeyeceğiz?
Hiç bu benim prensesliğime yakışıyor mu ya? Gitti arabanın arkasındakiler.
<laughs>
Yumurta kırmasın da bak ben ne yapıyorum? Bagajı sonra temizlerim. Yol güzelmiş ama. Ben de burada böyle seksen basarım falan.
Bura benim yolum kızım ya.
Güzel olur. Millet bana da küfür ediyor zaten arkamdan <laughs> gelirken.
Burası benim yolum ya. Burada daha kimse yokken ben burada oyun oynuyorum. Sakin ol ya. Bak alıştım, görüyor musun?
Sakin ol da.
Alıştım, görüyor musun?
Midem çok bulanıyor yalnız kusacağım ben.
İndireceğim seni şurada, hem işe hem de kus, tamam mı?
<laughs> Niye kaçta gidiyor? Yuh. Yavaş bak, araba var orada. Yap. Sana güveniyorum. Şoföre güvenmiyorum, önündeki yola güvenmiyorum.
Ha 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 ha.
Efe dur bak. Efe.
Söyle, söyle, söyle şuna soldan gitmesin bir daha. Gözünü kapat bakayım bir. Ben biraz sonra bitireceğim bu etabı, merak etme.
Hayır. Hayır, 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 tamam. Yavaş git artık bak. Ya gerçekten kusacağım. Hayatımın en konforsuz yolundayım şu anda.
Ya bu yol benim yolum, sen dinlesene beni ya.
Ee, tamam anladık anladık, yavaş git.
Şurada salaklar vardı. O geri zekalılar araba çekmiş. Buraya bir dikkat edelim.
Bence de yavaşla Efe, artık durma.
Sakın arabayı satma ha. Öyle bir salaklık yap.
Kusacağım diyorum, arabayı satmak diyor ya. Oh Allah'ım, yavaş git yavaş. Azıcık yavaş. Bunlar ne yapıyor burada? Tamam bak şehir içinde var ya. Ya tamam ben kullanayım mı biraz?
Burası şehir içi değil daha ya. Sen kullanma.
Ha, onda falan gidelim.
Ha kullan olur, hadi bir göreyim seni bakalım nasıl kullanıyorsun. Gel.
Allah'ım midem çok bulanıyor ya. Yuh! Lastik oraya girse ne olur, hiç bunları düşünmüyor musun?
Bunların hepsinin matematiğini ben zaten sürerken yapıyorum.
Ay matematiğim.
Kein problem. Almanların da dediği gibi. Hadi gel bakalım. Bir turda sen dön bu.
Çok midem bulanıyor.
Bir, bir turda sen dön bakalım. Bir de seni görelim.
Kusacağım diyorum bir turda.
Bak ben moduma girdim. Araban çok güzel, çok tatlı maşallah.
Evet.
Çok dirayetli bir araba.
Aynen, artık başladığımız noktaya geri dönelim.
Kıça, kıça, kıç arkası geliyor ama.
O ne demek ya?
Lastikleri değiştirmemiz lazım. Siz önü niye arka yaptınız ki? Oğlum?
Adam öyle dedi. Ben de ben bana sormuyorlar ki zaten.
Ya bu sanayi, bu sanayi beni bitiriyor ya. Bu sanayinin çok bilmiş insanı beni bitiriyor ya. Gel.
Ben burada basmam. Geri dönelim artık.
Tam basma, sıkıntı yok. Bir sür bir göreyim ben seni.
Adamı da orada bıraktık, yazık günah ya.
Gel buraya sen. Kimi bıraktın, ne yaptın?
Ah.